Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Ve sallallahu aleyhi ve sellem ala seyyidina Muhammedin ve ala ali ve sahbihi ecma'in. İslam kolaylık dinidir. Ne demek? Allah kullarına zorluk murad etmemiştir. İşkence olsun diye ibadet emretmemiştir. Ne yaparsanız yapın, beni ilgilendirmez, getirin bunu diye bir zorluk istememiştir demektir bu. Yoksa İslam kolaylık dinidir, keyfine geleni yap keyfine gelmeyeni yap demek değildir bu. E peki sabah namazını mesela yaz günü kılınan sabah namazını nereye oturtacağız? Zor mu kolay mı? Ahiret derdi bilen, sağlığı yerinde olan, Allah'a imanı tam olan için zor değil. İmanında sorunu olan için, çocuk için, henüz şuurunda olmayan için zor olabilir. Ortalamayı Allah kolay olduğu için emretmiştir diye iman ederek bulabiliriz biz. Aksi takdirde insanlara bırakıldığında bunun ortalaması hiçbir zaman bulunamaz. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.